Kripto araştırma firması Delphi Digital, DeFi için tasarlanmış Fantom'un katman bir ölçeklendirme çözümleri arasında bir sonraki büyük oyuncu olabileceğini düşünüyor. Firmaya göre altcoin projesi T V L'de bir nokta iki milyar dolar daha kazandıktan sonra büyük bir çıkış yapmaya hazırlanıyor. Kripto Haberleri kanalı olarak Delphi Digital'in on beş Ocak tarihli analizlerini aktarıyoruz. Delphi Digital, kripto piyasası hakkında güncellemeler ve analizler sunan son tweetlerinde yüz üç nokta yedi yüz takipçisine Fantom'un bir nokta iki milyar dolarlık ek kilitli değer olarak piyasa çapında bir düşüş trendine meydan okuduğunu söylüyor. Bir DeFi protokolünün T V L'si akıllı sözleşmelerinde tutulan toplam sermayeyi temsil eder. T V L, ağa kitlenen teminat tutarının kripto paralarının cari değeri ile çarpılması ile hesaplanır. Fantom ayrıca on milyar dolarlık T V L dönüm noktasını aşmayı kutlamak için aşağıdaki tweet'i paylaşıyor. Fantom yaklaşık bir yıl kadar önce bir blog yazısında kendisini Ethereum yardımcısı Ethereum'dan gelen yükün bir kısmını Fantom'un yüksek performanslı ağına aktarmak için bir çözüm olarak tanımladı. O zaman F T M sıfır nokta sıfır iki dolar değerindeyken Ethereum altı yüz otuz dolar civarında işlem görüyordu. Bugün Fantom iki nokta seksen dokuz dolar değerinde ve yüz kırk sekiz kat artışı işaret ederken Ethereum üç bin üç yüz otuz dolardan beş kattan biraz daha fazla yükseldi. Kripto Haberleri kanalı olarak aktardığımız altcoin analizlerinin dışında Delphi Digital zorlu iki ayın ardından Bitcoin için iyimser ufuklar öneren bulguları toparlayarak analizlerini tamamlıyor. On-chain verileri Ocak ayındaki fiyat düşüşü boyunca uzun vadeli sahiplerin geçen yılın sonunda Bitcoin'i aylarca sattıktan sonra Bitcoin biriktirdiklerini gösteriyor. Dün gösterilen korelasyon verileriyle birleştiğinde kısa vadeli zayıf ellerden uzun vadeli güçlü ellere geçişini gösteriyor. Uzun vadeli sahip birikimindeki artış Bitcoin fiyat için olumlu bir gösterge olabilir.